Merhaba arkadaşlar, kraniyal sinirlerle devam ediyoruz. Nervus oculomotorius'ta kalmıştık. Nervus oculomotorius bildiğimiz üzere 3. kraniyal sinirimiz. Şöyle baktığımda bakın şurası mezensefalon. Çekirdekleri mezensefalonda. Mezensefalonun crus cerebri kısmı, tegmentum kısmı ve tektum kısmı. Tektumla tegmentum arasında da tekrar söylüyorum, aqueductus cerebri veya Sylvius kanalı var ki üstteki iki talamus arasındaki 3. ventrikülü, altta şurası pons, şurası bulbus, arkada cerebellum olacak. Bu pons, bulbus ve cerebellum arasındaki 4. ventriküle bağlayan kanal idi aqueductus cerebri Sylvius kanalı. Bakın üçüncü şey pedunculus cerebri dediğimiz, evet, iki peduncul arasında fossa interpeduncularis'ten çıkış yapacak üçüncü kraniyal sinirimiz. Motor ve parasempatik özelliği var. Motor çekirdeğiyle, motor özellikleriyle başlayalım. Bakın nucleus nervi oculomotorii, bunun motor çekirdeği. Buradan çıkış yapan lifler fossa interpeduncularis'ten çıkan kraniyal sinir içinde çıkıyorlar. Bakın şuradan sinus cavernosus'tan geçiş yapacak. 3, 4, 6, 3, 4, 6. kraniyal sinirler, 5'in 1. 5'in 2. dalları ve arteria carotis interna hatırlarsanız. Bakın bu da arteria carotis interna sinus cavernosus içindeydi. Sonra bunlar 3, 4, 5'in 1'i ve 6. kraniyal sinirler sfenoid kemiğin büyük kanadıyla küçük kanadı arasındaki fissura orbitalis superior'dan geçip orbiteye giriş yapacaklar. Bakın giriyor şöyle. İki tane üst ve alt dallarına ayrılıyor. Gözü hareket ettiren ekstra oküler kaslar idi. 6 tane ekstra oküler kasımız vardı. 4 tanesinin innervasyonu sağlayacak. Bunlar kimler? Bakın. Bakın rectus inferior. Gözü aşağı baktıran kas. Rectus superior. Gözü yukarı baktıran kas. Obliquus inferior. Gözü yukarı ve içe baktıran kas.
Rectus, bakın rectus medialis, gözü içe baktıran kas. Bu 6 kastan 4 tane kas bunlar. 4 ekstraoküler kası innerve ediyor gördüğümüz üzere. Bir de bakın şurada şu levator palpebra superior. Bu da göz hareket ettirmiyor fakat üst göz kapağını palpebra superior'u hareket ettiriyor, yukarı kaldırıyor, gözü açık tutuyor. Onu da innerve edecek. Bu motor özelliğiydi. Bir de parasempatik motor özelliği var. Parasempatik çekirdeği Edinger-Westphal veya nervus accessorius nucleus, özür dilerim, nucleus accessorius nervi oculomotorii. Bakın o da nokta nokta çıkış yapıyor. Takip edelim. Nokta nokta kırmızı. Bakın şöyle alt koluyla oculomotorius'un alt koluyla geliyor. Bakın ganglion ciliare'de sinaps yapacak. Sinapstan sonra postsinaptik parasempatik şeylerde nervus ciliaris brevis dediğimiz kısa nervi ciliaris brevis dediğimiz kısa şeylerle bakın nereye gidiyor? Şöyle takip ediyoruz. Sfinkter pupilla'ya gidiyor. Pupillayı küçülten, miyozis yaptıran sfinkter pupilla kasına gidiyor. Başka bakın siliyer cisimdeki musculus ciliaris'e gidiyor. O da okurken, bir şeye bakarken akomodasyon refleksinde rol oynardı. Ona tutunan zonula lifleri, lensi askıya alan zonula liflerinin gevşemesini, lensin bombeleşmesini, kalınlaşmasını, kırıcılığının artmasını sağlar idi bu kas. Bu da bir parasempatik sinir olan oculomotorius'un parasempatik özelliği, parasempatik lifleriyle kasılan, çalışan bir kasımız. Bakın şu kırmızı nokta nokta olanlar da şöyle kırmızı noktalar değil, kırmızı çizgiler, noktalar parasempatik özelliği. Kırmızı çizgiler de sempatikler. Sempatikler de hatırlarsanız T1, L2 spinal sinirlerden çıkış yapacaklardı. Truncus sympathicus da bir kısmı sinaps yapacaktı. Sonra oradan çıkan liflerle, sempatik liflerle damarların çevresinde genelde organlara gideceklerdi. Bunları görmüştük. Bakın bu da arteria carotis interna'nın çevresinde Truncus sympathicus'un en üst ganglionundan, ganglion cervicalis superior'dan çıkış yapacak. Arteria carotis interna'nın çevresinde dolana dolana gelip bakın oradan da ganglion ciliare'ye uğrayacak fakat ganglion ciliare'de bunun işi yok. Bu sinaps yapmayacak. Sadece buraya geçiş yapacak. Çünkü sinapsı truncus sympathicus'ta yapıyor. Ondan sonra bakın ciliaris longus dediğimiz daha uzun şeylerle, daha uzun nervi ciliaris longus dediğimiz daha uzun sinirler içinde gelip bu da bakın nereye geldi? Musculus dilatator pupilla'ya geldi. Bu da pupili dilate edecek. Pupili genişletecek. Buna da midriazis diyoruz. Sempatik. Demek ki sempatikler pupili dilate eder. Midriazis yapar. Parasempatikler pupili konstrükte eder. Miyozis yaparlar. Bakın bu okülomotor paralizi dediğimiz bu kişi strabismus, şaşı, tek gözünde, sol gözünde okülomotor felç olmuş. O yüzden şaşı kalmış. Bakın göz okülomotor felç fakat trochlear ve abducens çalışıyor. Altı kasın gözü hareket ettiren 4 tanesini okülomotor çalıştırırdı. Onlar çalışmıyor. Bir tanesini superior oblik dediğimiz gözü aşağıya ve içe baktıran trochlear sinir. SO4 diye kısaltmışız. Superior oblik 4. Sağlam. Bir de gözü dışarı baktıran rectus lateralis RL6 demiştik. 6. Kraniyal sinir rectus lateralis innerve eder anlamında. SO4 RL6 superior oblik 4 R rectus lateralis 6. Bakın göz rectus lateralis'in marifetiyle dışa kaymış. Superior oblique'in marifetiyle de aşağı kaymış. Böyle strabismus. Bakın şurada bakıyoruz 3. Kraniyel felci. Bakın burada sağ gözde. Sadece strabismus yok. Bakın aynı zamanda şurada da çok belirgin. Parasempatik özellik de çalışmayacak. Yani göz miyozisini kaybedecek. Midriazis olacak. Bakın burada pupil kocaman. Şurada dar. Şurada kocaman. Bir de bakın göz kapağı düşmüş. Göz kapağını kaldıran levator palpebra superior kasını innerve eden de okülomotor sinirdi. Göz kapağı düşmüş. Buna da pitozis deniyor. Bakın göz kapağı düşmüş. Miyozis kaybolmuş. Yani göz midriazis olmuş. Göz pupili büyümüş. Bir de göz aşağıya ve dışa kaymış. Strabismus şaşı olmuş.
Bunda sadece şaşılık olmaz. Eğer tedavisine bakılmazsa, ilerlerse falan çift görme, double vision, çift görme de oluşabilir. Diplopi diyoruz çift görmeye de. Diğer göz kaslarını hareket ettiren sinirimiz nervus trochlearis'ti bir tanesi. Bakın nervus trochlearis de mezensefalonda çekirdeği. Beyin sapını arkadan terk eden tek kraniyal sinir bu. İkincisi nükleus'tan sonra çapraz yapan tek kraniyal sinir de bu. Nervus trochlearis bakın arkadan terk etti. Öne doğru geliyor. Yine aynı üçüncü kraniyal sinirde okülomotorda olduğu gibi sinüs cavernosus'tan fissura orbitalis superior'dan geçip göze girecek. Bakın şu kası. Superior oblik kası innerve ediyor. Superior oblik kası da bakın trohlea'ya tutunmuş. Bu sayede gözü aşağıya, yukarıda olmasına rağmen aşağıya ve içe baktıracak. Bakın klinik muayenesinde de hastaya aşağı içe bakması söylenir. Bunu yapamayacak hasta. Bakın şöyle. Dördüncü kraniyel felcinde bakın şöyle göz, sol gözde dördüncü kraniyel nervus trochlearis felci var. Kişi aşağıya bakamıyor. Göz yukarıya doğru rectus superior ve obliquus inferior'un marifetiyle yukarı doğru kaymış. Bakın normal duruşta şöyle göz yukarı doğru birazcık da dışa doğru kayıyor. Bunda bir göz yukarı doğru, bir göz aşağı doğru. Bunda da çift görme, diplopi olabilir.
Özellikle vertikal diplopi, yani üstte ve altta iki tane görme açısı, iki tane vizyon görebilir. Çok sıkıntılı bir durum. Diğer göz hareket ettiren kraniyal sinirimiz nervus abducens. 6. kraniyal sinirimiz. Bu da bakın çekirdeği pons'ta. Pür motor bir sinir, nervus trochlearis gibi. Bakın nucleus nervi abducens çekirdeği. Bakın çıkış yaptığı yer pons'la bulbus arasında veya medulla oblongata arasındaki sulcusta. Sulcus pontobulbaris'te. 6, 7 ve 8. kraniyal sinirler bu oluktan çıkarlardı hatırlarsanız. Bakın yine çıkıyor. Yine cavernous sinüsten, yine fissura orbitalis superior'dan 3-4 gibi geçiş yapacaklar. Bakın geliyor. Şurada. Rectus lateralis kasını innerve ediyor gördüğünüz üzere. Rectus lateralis gözü yana baktırırdı. Laterale çekerdi. Bakın sol gözde yine nervus abducens hasarı. Göz abducens dışarı baktırdı. Dışarı baktıramayacağı için göz içe doğru kaymış. Bunda da diplopi olabilir, çift görme olabilir. Çift görme özellikle horizontal diplopi, yani yan yana iki imaj şeklinde çift görme olabilir. Fasciculus longitudinalis medialis diye bir şey görmüştük hatırlarsanız. İnen çıkan yollarda. Bakın şurada.
Bakın şöyle fasciculus longitudinalis medialis 3, 4, 6. Kraniyel sinir çekirdeklerini, hatta nervus accessorius ve üst servikal omurilik segmentlerini de birbirine bağlayan bir yapı idi. Bu yapı sayesinde gözler birbirleriyle bir cisme bakarken mesela biri dışa bakıyor diyelim ki, biri içe bakacak, diğeri dışa bakacak, biri içeri bakacak. İkisi yukarı, ikisi aşağı bakacak. Gözler beraber hareket, sağlı sollu beraber hareket etmesini sağlıyor. Aksesor sinir ve servikal sinirde, servikal üst segmentlere de bağlı için spinal sinirlerin baş boyun hareketleriyle göz hareketlerinin koordinasyonunu da sağlıyor. Ayrıca vestibular çekirdeklerle ilişkisi olduğu için vestibulo-oküler reflekste baş hareketiyle göz hareketleri, mesela başımız hareket ederiz, göz tam tersi hareket eder ki objeye odaklanalım diye bunları birbirine bağlayan bir sistem. Fasciculus longitudinalis medialis önemli bir sistem. Oküler motor sistem var. İşte iki göz beraber hareket etmesini sağlayan birçok motor fonksiyonu olan merkezi sinir sistem yapıları var. Şimdi gözlerin oküler motor sistemi geçmeden göz hareketleri beraber hangi hareketleri yaparlar? Onları şöyle bir inceleyelim. Bakın <clears throat> vestibula göz hareketleri, 5 çeşit göz hareketleri var. Kimler bunlar? Vestibulo-oküler göz hareketleri, optokinetik göz hareketleri, smooth pursuit göz hareketleri, sakkat göz hareketleri ve vergens göz hareketleri diye 5 çeşit göz hareketleri var. Odaklanmayı iki cismi, iki gözün aynı anda bir objeyi fovea centralis üzerine düşürmesine odaklanma diyoruz. Eğer Birisi bir göz düşürdü, diğer göz düşüremezse düzgün göremeyiz. Beraber düşürecekler ki binoküler görme düzgün görme daha düzgün, daha derinlikli olsun diye buna odaklanma deniyor. Odaklanma için göz hareketlerinin düzgün olması gerekiyor. İşte bununla alakalı 5 tane refleks göz hareketlerimiz var. Vestibülo-oküler göz hareketleri baş hareket ediyor. Baş hareket ettiğinde bakın gözlerimde tam tersine hareket ediyor ki objeyi kaçırmayayım diye. Bakın başın hareketi sırasında görüntünün fovea centralis üzerinde kalmasına yönelik göz hareketleri, baş hareketleri. Bakın baş hareketlerini algılayan kimdi? Semisirküler kanallar, yarım daire kanallarım. Onlar da vestibüler sinire, vestibüler çekirdeğe uyarı gönderecek vestibüler sinir vasıtasıyla. Vestibüler çekirdek de 4 çekirdekten oluşuyordu. Superior, inferior, medial ve lateral kısımlar olan. Bakın özellikle superior ve medial çekirdekler baş boyun hareketlerinden aldıkları algılarıyla vestibülo-oküler reflekste öne çıkıyorlar. Ne yapıyor? Bakın aldıkları uyarılar yukarıda medial longitudinal fasikül dediğimiz 3, 4, 6'yı birbirine birleştiren, bunlara da nervus accessorius'u servikal üst segmentleri birleştiren oluşuma ileti gönderiyorlar baş boyun hareketleriyle alakalı. Bu sayede de baş hareket ediyor aynı süratte ama baş hareketinin tersine gözlerde hareket ediyor. Buna da vestibülo-oküler göz hareketleri deniyor. Mesela şöyle bir şey yaptığımda, elimi oynattığımda, şöyle gözümle algılamaya çalıştığımda bir süre sonra şey bulanıklaşıyor. Yani görüntüyü tam olarak şey yapamıyorum. Ama mesela kafamı oynattığımda görüntü çok daha net, yani parmağımı çok daha net görebiliyorum sağa sola oynattığımda. Bu da vestibülo-oküler göz hareketlerinin, vestibülo-oküler reflekslerin ne kadar kuvvetli olduğunu gösteriyor. Optokinetik göz hareketleri var.
Optokinetik göz hareketleri, mesela bir tambur döndürmüşler. Hem yukarı aşağı da olabilir, şey de olabilir, dik olabilir. Bir tambur döndüğünde mesela buradaki siyah çizgileri takip etmesi isteniyor kişiden. Yavaş göz hareketleri, yavaş ve hızlı göz hareketlerinin şöyle yavaş, yavaş hızlı, yavaş hızlı, yavaş hızlı böyle göz hareketleri bunları takip etmemizi sağlıyor. Bunun yavaş ve hızlı göz hareketlerinin bir kombinasyonu oluşuyor. Kafa sabitken veya kafa çok az hareketliyken bir cismi takip etmemizi sağlayan bu yavaş göz, hızlı göz hareketleri kombinasyonuna nistagmus deniyor. Nistagmus deniyor. Bir nistagmus hareketi. Mesela bir araba ile geçerken yol kenarında sıralanmış elektrik direklerinde bu optokinetik göz hareketleriyle takip edebiliyoruz. En iyi örneklerden bir tanesi bu. Smooth pursuit göz hareketleri. Smooth pursuit yavaş hareket eden bir cismin görüntüsünün fovea centralis üzerinde kalmasını sağlamak için her yönde yapılan, her yönde yukarı aşağı, sağ sol, yukarı içe, yukarı dışa vesaire her yönde yapılan yavaş göz hareketleri. Burada bir cismi takip ediyoruz. Yavaş hareket eden bir cismi. Onu takip etmek için her yönde yapılan göz hareketleri, baş sabit. Smooth pursuit göz hareketleri. Sakkadik göz hareketleri smooth pursuit'e göre yine smooth pursuit'e göre daha hızlı göz hareketleri. İki veya daha fazla bakmam istenen, mesela şurada muayenesi yapılmış bir parmağına bir de şu cisme bakacak. Sırayla sağa sola sağa sola sağa sola sırayla iki cisme sırayla bakacak. İşte bunu iki cismi farklı farklı iki veya fazla cismi bakarken sırayla bakarken bu tip bunları takip etmem için sakkadik göz hareketleri oluyor. Gözler yani yine hızlı ve eş zamanlı hareketleri sayesinde bu iki cisme farklı farklı fiksasyon değiştirip aniden değiştirip diğer cisme, fiksasyon noktasını aniden değiştirip diğer cisme bakabiliyorum. Bunu yaptıran da daha hızlı smooth pursuit'e göre sakkadik göz hareketleri.
Okurken yapılan küçük hareketlerden bir odaya bakarken yapılan, bir odadaki nesnelere bakarken yapılan geniş hareketlere kadar genlik bakımından farklılık gösteren hareketler, sakkadik göz hareketleri. Şimdi buraya kadar gördüğümüz hareketlerde gözler aynı yöne ve eşit olarak, eşit hızlı olarak dönüyorlar. Aynı yönde çalışıyorlar. Bir de vergens göz hareketleri var. Bu diğerlerinden farklı. Gözler aynı yöne hareket ediyorsa, aynı yönde ve aynı miktarda hareket ederlerse buna konjüge göz hareketleri deniyor. Bu öndeki dört tip göz hareketi konjügeydi. Bu vergens göz hareketleri konjüge göz hareketleri değil. Aynı yöne hareket etmiyorlar. Nasıl oluyor? Bakın şöyle bir cisim yaklaştırıyor veya uzaklaştırıyor. Yaklaştırırken mesela bir cismi yaklaştırdığında iki gözüm içeriye doğru kayıyor. Veya uzaklaştırma, uzak bir nesneye bakarken uzaklaştırdığında göz dışarı kayıyor. Yani iki göz diğerinde mesela diğer göz hareketlerinde işte iki göz sağa, iki göz sola, iki göz yukarı, iki göz aşağı. Burada biri sola, biri bir göze sağ göze göre mesela sağa, bir göze göre sola. Yani ikisi de ters yönlere kayıyor ve böylece değişik uzaklıktaki cisimlere bakabiliyoruz. Buna vergens göz hareketleri deniyor. Bakın gözü yaklaştıran bir cisme bakmak için bakın bu kişi gözü yaklaştıran bir cisme bakıyor. İki göz de içeriye doğru kaymış. Diğer göz hareketlerine biri içeri kayarken biri dışarı kayardı. Aynı yönde hareket ederdi. Bu gözler bakın farklı ters yönde hareket ediyor. Şöyle hareket ediyor. Normalde diğerlerinde biri içeri bakarken biri dışarı. Biri dışarı bakarken biri içeri. Böyle hareket ederlerdi. Bunda ters hareket ediyorlar. Göze yaklaştıran bir cisme bakmış kişi her göz içeriye kayması konverjans deniyor. Uzaklaştırılan bir cisme bakmak için de bu sefer daha böyle gözler dışarı kayıyor iki gözde. Buna gözlerin birbirinden uzaklaşıyor. Buna da divergence deniyor. Bu akomodasyon refleksinde de olan bir hareket, vergens hareketleri. Yakındaki bir cismi okumak, yakındaki bir cismi incelemek için ne yapıyoruz? İki göz içeriye doğru bakıyor. Yani iki göz içeriye doğru kayıyor. Buna konverjans diyoruz. Başka ne oluyordu? Pupilimiz miyozis oluyordu, ufalıyordu. Bir de silyer kas kasılıp Lensimiz kalınlaşıyordu, kırıcılığı artıyordu ve böylece görüntü netleşiyordu. Bunu akomodasyon refleksi deniyor. Akomodasyon refleksinde de her göz içe bakar, konvers. Bunun tam tersi, akomodasyon refleksinin tam tersi de uzaktaki bir cisme bakarken, uzaklaşan bir cisme bakarken oluşuyor. Ne oluyor? Yakın bir cisme bakarken ne yapıyorduk? Göz konverjans oluyor. Uzaklaşan bir cisim için diverjans oluyor. İki taraf uzaklaşıyor birbirinden. Başka yakınlaşan bir cisme bakarken veya yakındaki bir cisme bakarken miyozis olurdu, pupil küçülürdü. Bu uzaklaşan bir cisme bakarken pupil genişliyor, midriyazis oluyor. Lens yakınlaşan bir cisme bakarken kalınlaşırdı. Uzaklaşan bir cisme bakarken tam tersi inceliyor. Ve gözler dışa kayıyor, diverjans oluşuyor. Bunlar 5 tip göz hareketleri, bir cismi takip etmemiz için bize lazım olan göz hareketleri. Tabii bu göz hareketlerinin beraber olmasını sağlayan birçok supraspinal merkez sinir sisteminde alan, merkez sinir sisteminde merkezler var. Birçok merkezler var. Bunları göreceğiz. Görmeden bir ara verelim.